Kuveyt'te tespitlerimizi yapıyoruz. Soğutmalı hidroponik, akuaponik olan bir sistem burası. Diğer seraları da gezdikçe paylaşacağım. Kuveyt'te kurulmuş olan ve bizim yenilerini kuracağımız topraksız tarım tesislerinin keşfini yapıyoruz. Güzel sistemler kurulmuş. Biz daha iyilerini kurmak için buradayız. Bu bölüm de topraksız domates yetiştirilen bir bölüm. Daha farklı bir sistemle yetiştirmeye çalışıyorlar. Yerde saksı ile biz de önerilerimizi yeni yetiştirmeyi önereceğiz. Bu bölümde farklı ağaçlar topraksız yetiştirme ortamında yetiştirilmeye çalışılıyor. Mango, kivi, muz ve daha farklı bitkiler yetiştiriliyor bu bölümde. Geliştireceğiz hepsini. Katlı hidroponik üretim yapılan bir bölümdeyiz. Bu bölümde de katlı hidroponik sistem denemeleri yapılıyor. Yerde yine saksılı sebze üretimi yapılmakta. Bu bölüm ise açıkta üretim yapılan bir alan. Güzel bir peyzaj, güzel bir düzenleme yapmışlar. Açık alanda patlıcan, lahana benzeri ürünler de yetiştiriyorlar drenaj sularından. Bu bölgede çeşitli ağaçların ve peyzaj bitkilerinin yetiştirildiği klimatize bir alan. Bu bölgede her çeşit ağaç soğuk klimatize bir ortamda yetiştirilmekte. Katlı çilek serası yapılmış. Aşağılarda birer tane, katlarda kulede beş ayrı saksı koymuşlar. Ama görüldüğü gibi güneş almadığından sulamanın tek beş saksıya üstten bir drip saplayıp da sulama yapıldığından verim yok. Çok dikmeyle çok ürün alınacak diye bir şart yok, görüyoruz. Bu da kapalı bahçenin gece görünümü.
Dışarı çıkınca artık yakmaya başlıyor.
Güzel bir sistem yapılmış.
Bardağın dışına çıkmış.
Kubbe şeklinde
Bardakta problem yok. Bardağın dışına çıktığı zaman da
gece gündüz serinletiliyor.